Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz hepiniz. Bugün ise arkadaşlar videoyu gerçekten atlamadan dinleyin. Şimdi iddia oynarsanız size para kazanacağınız çok güzel kod şikesini tanıtacağım. Kendi oynamış olduğum için de skorlar da var. Dün biraz bahsetmiştim videomda. Arkadaşlar şimdi burada maçlarımız var, görüyorsunuz. Hepsinin yanında ise sayılar yazıyor. Bazı maçlarda ise arkadaşlar maçın skoru, maçın ilk yarı maç sonucu, maç sonucu, yani burada gösterilen tüm bahisleri bazıları bazı maçlarda yazıyor arkadaşlar. Bunları nasıl bulabiliriz? Dikkatlice dinleyin. Şimdi bu maçta arkadaşlar ilk yarı 3 gol olacak. Bakın dakikada 3'te daha gol geldi bile. 1-0 oldu arkadaşlar. Şimdi bakın size kendi oynadığım bir kuponu göstereceğim. Hani diyorsunuz ya, bakın arkadaşlar YouTube'da çok insan var. Bakın sözümü dikkate alın. YouTube'da çok insan var. Kimisi bu işi biliyor, yapıyor. Bir kere arkadaşlar kod şikesini bulan ve ücretli kişi de herkese paylaşan kişi benim. Sonradan herkes kod şikesini analiz edip kendi yöntemleriyle YouTube'da paylaşmaya başladı. Kimi doğru şekilde paylaşıyor, kimi yanlış şekilde paylaşıyor. Şimdi arkadaşlar benim kazanıp kazanmadığımı kendiniz görün. Arkadaşlar çoğunuz şu şekilde oluyor. Şimdi ben size birazcık iyilik yapıyorum. WhatsApp grubu kuruyorum ya da ne bileyim diyorum ki bu iddiayı öğrenin. WhatsApp grupları bir yere kadar. Kendiniz iddiayı öğrenmeniz için diyorum ki kod şikelerim var. Alıp oynayıp kendiniz kazanıyorsunuz. Kazanmaktan ziyade arkadaşlar işi size öğretmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bu maçta ilk yarı 3 gol olacak dedik. Dakika 5'te bir gol geldi bile arkadaşlar. Şimdi benim kendi oynadığım kupon size göstereyim arkadaşlar. Bakın burada 51.000 oran. Bakın. Dünkü maçlardan başlıyor. Bugünkü maçlara kadar. Burada bir tane yatan maçım var. Görüyorsunuz 2-1. Bunlar hep kod şikesiyle. Şimdi arkadaşlar dürüst olarak ben Çin Ligi'ni bilmem. Ya da İrlanda Ligi'ndeki York City'yi bilmem arkadaşlar. Ben kod şikesini bulan, bilen kişi olarak yandaki rakamlar bana hepsinin, bakın bazı maçların skorlarını veriyor. Bakın burada 6 tane maçım var. Bakın 10 lira oynadım. 517.000 TL. Bakın. Bu kod şikesini bilen çoğunuz diyor ki ya evine bas, arabana bas. Arkadaşlar ben bunları biliyorum zaten. Evimi arabama basmama gerek yok. Ben bu paraları zaten 10 TL ile de kazanabiliyorum. Bakın en düşük iddiada oynanabilen tutar 10 TL. Bakın görüyorsunuz burada 6 maç var.
İlk maçımız 0-0. Birinci yarı skor. Bakın hepsi skor. Bir kuponda 6 tane 7 tane skor tutturabilen çok zor arkadaşlar. Anca dünyada size Allah bir şans verecek. O şekilde tutturabilirsiniz. Bu işi bilmiyorsanız. Ha, işi biliyorsanız, her gün takip ediyorsanız, analiz yapıyorsanız, bir iki ay takip ediyorsanız belki bir yönden tutturup oynayabilirsiniz. Diğer maçım 1-1 arkadaşlar. Burada bir golden bu maçım yattı. Bu bugün olan maçımız. Bak bunlar dün 7 Temmuz, 7 Temmuz, 7 Temmuz arkadaşlar. Dün 3 maç vardı. Bugün ise yine 3 maçım var. Bu ilk yarı deplasman 1-0 skor. Bu ev sahibi 1-0 skor. Bu da arkadaşlar 32-50 orandan ilk yarı diğer skoru. Şimdi bu da gelecek arkadaşlar. Bu maçımda büyük ihtimal yurt dışı maçı olduğu için, satılık maç olduğu için 1-1 bitti. Ama şu an bu kod şikesini arkadaşlar 1 Ağustos'a kadar ücretli bir şekilde veriyorum. Almak isteyen arkadaşlar 0505 494 62 59. Bu şekilde skorları rahat bir şekilde bulabileceğiniz, bakın 51 bin oran arkadaşlar. Hatta şuradan bir kupon daha göstereceğim size. Çok basit bir şekilde arkadaşlar. İşi bilen adam yani evini, arabasını 10 bin lira, 5 bin lira basmasına gerek yok. Bu paraları 10 lirayla da kazanırsınız, 20 lira oynayarak da kazanırsınız, 30 lira oynayarak da kazanırsınız. Çünkü maçın gelip gelmeyeceğini bilirsiniz. Gelecek maçı oynarsınız, gelmeyecek maçı bahis bile almazsınız arkadaşlar. Tahmin bile etmezsiniz. Bir diğer de burası arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın. Aynı Sakandrea maçı daha biraz önce bitti. Saat 7'de oynanıyor. Maça 1-1 skor olarak gösterdi. Tabi burada biraz takım dengesizliği var. Dengesizlikten ziyade bakın 1.21 oranı var deplasmanın. Ev sahibi 5.72, beraberlik 4.19. Burada arkadaşlar deplasmana bir adet penaltı verdiler. 13'te bir gol daha oldu. Bakın. Maç neyi 1-1. Toplam 2 gol olacak. Üçüncü gol olmaz arkadaşlar maçta. Kod şikesi böyle %100 olan bir şey. Eğer ki dakika 10'da deplasmana penaltı vermeseydi arkadaşlar bu maç 1-1 olarak bitecekti. Tabi penaltı beklenmedik bir şey olunca bazen maçları yatırabiliyor. Bakın 30 lira. 30 liraya 90 bin para alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın yine bugünkü burada ise diğer kupondan farklı olan yer. Burada sadece bugünün maçlarını oynamış. Mesela Futura El Zamalek bugünün maçı arkadaşlar. El Ahli bugünün maçı. Honka bugünün maçı saat 5'te. Oslo'da bugün saat 4'te bugünün maçı. Unutmayın arkadaşlar, WhatsApp iletişim attım. 0505 494 62 59'dur. 1 Ağustos'a kadar bu gördüğünüz skorlara bulduğum kod şikesini ücretli bir şekilde veriyorum.
İsteyen güvenip gelir, alır, kazanır arkadaşlar. Şu an gösterdiğim kuponlarda da 10 TL'ye ne kadar para kazanabileceğimi de az çok tahmin edebilmişsinizdir. Yani o yüzden evimi, arabamı bilmem 5000 10.000 TL maçlara basmama gerek yok arkadaşlar. Aynı paraları 20 30 40 lirayla da kazanabiliriz. El Zamalek maçına da bakarsınız. Şu an 1-0. Bu da diğer 30 orandan gelecek. Şu an ise arkadaşlar oranı 20 oran falan arkadaşlar.